Abdulkadir Selvi, sosyal medya kullanıcılarının siyasi tercihleri. Twitter, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Boğaziçi eylemleri ve LGBT hakkındaki mesajlarını engelledi. Sosyal medyanın son iki seçimdeki etkisi konuşuluyordu. Bu engelleme kararları 2023 Cumhurbaşkanlığı seçiminde Twitter nasıl bir rol oynayacak sorusunun sorulmasına neden oldu. Artık seçimler liderler, partiler, adaylar ve bir de sosyal medya yarışına sahne olacak. Twitter'la siyaset arasında yaşanan bu gerilim nedeniyle Optimar Araştırma Şirketi'nin sosyal medya platformlarıyla parti eğilimleri arasındaki ilişkiye dair araştırmasını paylaşmak istedim. Hilmi Daşdemir'in başkanı olduğu Optimar Araştırma'nın çalışması 12-20 Ocak tarihlerinde yapılmış. Yani yeni. En çok hangisini kullanıyoruz? Araştırmada Facebook'la Instagram ilk iki sırada yer alırken devlet başkanlarının ilk açıklamalarının adresi olmasına rağmen Twitter 3. sırada geliyor. Facebook %32.2 ile ilk sırada gelirken onu %32.1 ile Instagram takip ediyor. Instagram yükselirken Twitter'da bir gerileme gözleniyor. Twitter %9.5'la 3. sırada geliyor. Onu %3.9'la YouTube izlerken TikTok'ta araştırmalarda kendini göstermeye başladı. Araştırmaya katılanların %0.8'i TikTokçu. Facebook'ta hangi parti önde? AK Partililer çoğunlukla Facebook'u kullanıyor. Onları MHP'liler takip ediyor. AK Partililerin %37.2'si, MHP'lilerin ise %35.2'si Facebookçu. Bir anlamda Cumhur İttifakı orada da sağlanmış durumda. %33.5 ile CHP'nin 3. sırada geldiği Facebook'u %30.6 ile 4. olarak İYİ Partililer tercih ediyor. Instagram'da şaşırtıcı sonuç. MHP'lilerin ilk tercihini ise Instagram oluşturuyor. %37.7 ile MHP'lilerin ilk sırada olduğu Instagram'da, ikinci sırada %36.2 ile CHP geliyor. AK Partililer %30.2 ile 3. sırayı paylaşırken HDP'liler %30 ile 4. sırada yer alıyor. İYİ Partililer Instagram'la pek ilgili değiller. Twitter'ın lideri kim? Takip edilme oranının üzerinde ses getiren Twitter, iktidarın tercih ettiği bir platform olarak görünmüyor. Çünkü %14'te İYİ Partililer birinci sırada yer alırken onları %13.6 ile HDP'liler takip ediyor. CHP'liler %12.4 ile 3. sırada yer alırken MHP'liler %6.5 ile 4. sırayı paylaşıyor. AK Partililer ise %5.7 ile son sırada yer alıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 17 milyon 460 bin, Cumhurbaşkanlığının 8 milyon 310 bin, bakanların milyon takipçisi olduğu dikkate alınırsa AK Parti ile Twitter arasındaki ilişki bana şaşırtıcı geldi.
YouTube'daki oranlar neden böyle? YouTube'daki oranların düşüklüğü dikkatimi çekti. Demek ki siyaset YouTube'la çok ilgili değil. YouTube'da 6,5'la MHP'liler lider konumunda. Onları 6,4 ile HDP'liler takip ediyor. İyi Partililerin 4,8 ile 3. olduğu dikkate alınırsa CHP'liler %3,5'la 4. sırada geliyor. AK Partililer YouTube'u çok tercih etmiyor. Çünkü 2,6 oranında takip ediyorlar. TikTok'u hangi partiler takip ediyor? TikTok'u ise en çok HDP'liler tercih ediyor. HDP'liler 1,8'de ilk sırada gelirken onları 0,7 ile AK Parti, 0,5 ile ise CHP takip ediyor. MHP ve İyi Parti henüz TikTok'ta tanışmamış. En çok mesajı nereden atıyoruz? Mesajlaşma platformlarında WhatsApp %85,7 ile açık ara birinci sırada geliyor. Bunun altını şu nedenle çiziyorum. WhatsApp'ın gizlilik kararını kaldırıp veri tabanını Facebook'a açacağını duyurmasıyla başlayan haklı tepkiler onun geri adım atmasını sağladı. Ama alışkanlıklarımızı değiştirme konusunda bizim de işimiz kolay görünmüyor. Onu %4,9'la Telegram takip ederken BIP 2,4 ile 4. sırada geliyor. SMS ise 3,4 ile 3. sırada. Çarpıcı veri. En çarpıcı veri ise Telegram'a geçişte yaşanıyor. Bundan sonra hangi uygulamayı tercih ederseniz sorusuna %40,8 ile Telegram yanıtı veriliyor. BIP de ciddi bir atak yapmış durumda. %28,4 ile ikinci sırada geliyor. Yay da %6 ile kendini göstermiş durumda. Bundan sonrasını WhatsApp düşünsün diyebiliriz. Meclisle Anayasa Mahkemesi arasındaki sorun. Meclis Başkanı Mustafa Şentop, Anayasa Mahkemesi'nin Enis Berberoğlu kararını meclise göndermesinden rahatsız olmuştu. Şentop, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bu şekilde bir tembihte bulunması, bir nasihatta bulunması, öğüt vermesi Anayasa Mahkemesi'nin çok açık bir yetki aşımıdır. Bu kararı bir siyasi bildiriye dönüştüren bir kısmıdır demişti. Siyasi partileri kapatıp yasaklar koyduğu 90'lı yıllarda Anayasa Mahkemesi zaman zaman meclise ayar veren vesayetçi bir rol üstlenirdi. Meclis Başkanı Mustafa Şentop'u rahatsız eden nokta da burasıydı. Ancak Anayasa Mahkemesi uzun süredir o tür bir role soyunmuyor. Ayrıca Şentop'la Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan'ın görüşmesiyle işin iç yüzü anlaşıldı. Anayasa Mahkemesi'nin ihlal kararlarıyla ilgili olarak ilk kez meclise bilgi vermediği ortaya çıktı. Zaten Enis Berberoğlu kararı da eski milletvekili olması hasebiyle meclisle ilgili bir kurum olduğu için bilgilendirdiği anlaşıldı. 2019 yılından beri bireysel başvuruyla ilgili 4 karar hakkında meclisin bilgilendirildiği ortaya çıktı. Enis Berberoğlu kararı 5. oluyor. Birincisi, 1 Temmuz 2019 YT'nin sınır dışı edilmesiyle ilgili kararda yapısal sorunlar tespit edilmiş, pilot karar kabul edilip meclise bildirilmiş. Meclis bu konuda yasal düzenleme yapmış.
İkincisi Süleyman Başmeydan'la ilgili karar 23 Temmuz 2019 tarihinde gönderilmiş. Üçüncüsü Bedrettin Morina kararı 1 Temmuz 2020 tarihinde meclise gönderilmiş. Dördüncüsü Sahri Uğur'a kararı ise Anayasa Mahkemesi tarafından 29 Ocak 2021 tarihinde meclise bildirilmiş ancak meclis tarafından 3 Şubat 2021 tarihinde Anayasa Mahkemesi'ne iade edilmiş. Beşincisi Enis Berberoğlu hakkında ikinci kez verilen ihlal kararı.